Ay.
James Bond gibisiniz vallahi. Merhaba. Ne haber?
<laughs>
Günaydın. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Yaklaş yaklaştırmıyor.
Evet ama ağzımda ağızlık var.
Evet, iyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
İyi vallahi. Çok şıksınız bugün.
Ay.
<laughs>
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
İsmi neydi?
Dolce. Dolce.
Dolce, merhaba. Ne haber?
Heh, ağzında ağızlık olduğu için çok şey. Ee,
Efendim nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, iyi gidiyor.
Efendim tiyatroyu konuşmuştuk. Ekranlara döneceğim demiştiniz. Ne oldu? Var mı gelişmeler?
İşte dönünce göreceksiniz, var.
Bizim önemli olan dönmeden bunları bilmemiz lazım. <laughs> Dönünce herkes görecek.
<laughs>
Dolce, sakin. Canım.
Allah'tan Dolce'nin ağzında ağızlık var da sizi ısırmıyor.
Ama ısırmaz ısırmaz.
Vallahi çıkarırım şimdi.
Apo'yu ısırsın.
<laughs> Apo seni ısırsın yani.
Ekranları özlediniz mi? Gerçi hiç eksik olmuyorsunuz ekranlardan ama. <laughs>
<laughs> Ekranları özledim tabii. Niye özlemeyeyim? İşimi çok seviyorum. Ee, işimi yaptığımda çok mutlu oluyorum.
Evet.
O yüzden özledim tabii ki.
Ya bu oyunculukla alakalı hayalleriniz muhakkak ki vardır. Da.
Onu da çok söyledim. Bak onu da çok söyledim. Onu da çok sordunuz. Mafya dizisi istiyorum dedim. Ajan istiyorum dedim. Ee, hayalimdeki rolleri sporcu mesela.
Ha istersiniz.
Çok spor yaptığım için hani öyle bir şey de olabilir. Hep
Mesela bir te tenisçinin hayatını oynamak ister misiniz?
<laughs> şey, bir balerinin hayatını oynamak isterdim.
Veya ne istersiniz? Balerin.
Evet. <laughs> İşte öğrenirdim bir şeyler.
Yapar mıydınız peki? Bale.
Zaten ee, küçükken bale eğitimi aldım.
Aldınız.
Evet.
Oo.
Şimdi sizden izin istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim yani.
Çünkü bayağı artık evime geldik.
Tamam peki. Ee, yani her elinizde de yani müzik, kulak her şey var.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yok yok yani.
<laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun.
Peki biz teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Dolce'cim görüşürüz.